Alo.
Merhaba Zuhal Hanım, ben avukat Sadık Tutumlu.
Buyurun, merhaba.
Merhaba, Nazan Öcal hakkında tutuksuz yargılama kararı alınmıştı. Dün sabah erken saatlerde cezaevinden tahliye etmişler. Malum yaşananlar. Bayiye gelecek olursa...
Cesaret edebileceğini sanmıyorum. Yine de teşekkür ederim haber verdiğiniz için.
Peki, iyi günler.
İyi günler.
Abi içeride. Sizi bekliyor.
Rıza gelecek mi?
Bırak! Bırak! Bıraksana! Bırak! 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 Bırak kollarımı bırak! Bıraksana! Bırak! Bırak! Bıraksana! Bırak! Bırak! Bırak kolumu bırak! Bıraksana! Bırak!
Sibel çok pahalı bir şey bu. Ben bunu kabul edemem.
E ne olmuş pahalıysa hediye hediyedir. Hadi giy bir bakalım yakışacak mı?
Sibel sen bunu iade et istersen, özür dilerim.
Ne oldu ki? Neye bozuldu anlamadım ben.
Güneş! Niye attın bunu? İnsanlıktan hiç mi nasibini almadın sen? Ucuz değil mi? Gösterişli değil değil mi? Niye?
Sana ne be, beğenmek zorunda mıyım?
Beğenmediysen götürür iade edersin. Çöpe atmak ne?
Ya amma mesele ettin ya, alt tarafı bir atkı.
Senin için önemsiz olabilir, değersiz olabilir ama benim annem bütün gün uğraştı bu atkıyı örmek için. Senin için ördü. Belki aranızdaki buzlar erir dedi ama haklısın. Sana göre değil, pahalı biraz.
Burak, ne oldu, iyi misin?
Ayşe şimdi sırası değil.
Ne yaptın, ne dedin çocuğa?
Yok bir şey.
Beni kırmadığınız için teşekkür ederim. İnsan yeni yılı nasıl girerse öyle geçirirmiş. Ben de sizinle girmek istedim.
Ayça'cığım, babana hediyesini verdin mi? Saat on iki olmak üzere. İstiyorsan odana git, getir hediyesini.
Geliyorum hemen.
Boşanma davasını açmışsın.
Şimdi yeri değil, sonra konuşalım.
Ayça doğru söylüyor biliyor musun? Yeni yıla nasıl girersen öyle geçer. Kızımın velayetini alacağım senden Önder. Ben de böyle başla istedim. Yüzünü bile göremeyeceksin Ayça'nın. Tadını çıkar şimdi. Görüşeceğiz seninle.
Evet. Ne yaptım? Hazır mısınız? Lahana dolmamız geldi.
Öf, annem lahana sarması yapmış, en sevdiğim.
Ver, ver, ver o zaman. Hmm. Ay. Heh. Kaldır onu. Çarpmasın. Oğlum, verdin mi hediyeyi arkadaşına? Beğendi mi? Ne dedi?
Çok beğendi anneciğim. Teşekkür ederim.
Dedim sana. Elemeyi göz nuru. Sana kaç tane vereyim anne? Hı? Al bakalım. Yoğurt.
Recai.
En iyi yaptığı yemek pilav.
Ellerine sağlık Şükran.
Afiyet olsun diyeceğim de hadi yeme, iyi iyi soğutmayın.
E, bekliyoruz seni.
Şükran.
Normalde bunu doldurmak gerekiyordu biliyorsun değil mi?
Ay aman bir o eksik kalsın. Esma tutturdu hindi de hindi, hindi de hindi diye. Beslenmesine koysam yemez. Ama işte gavur adeti ya, tatlı geldi demek ki.
Aman tamam canım, çocuğun canı çekmiş. Olsun artık o kadar. Ama bir bıçak falan getir bari de bir keselim şunu. <laughs> Karpuz gibi koymuşsun ortamıza.
Ay ne bileyim, her şey de bana kaldı.
Yenge, içecek bir şey var mı?
Recai kıza kola versene. Öyle devamlı tıkınıp tıkınıp durdun. Ay, şimdi dansözle başlayacak ya.
Bayılıyor dansözlere. Hayır ben izlesem bir dünya laf eder biliyor musun? Vallahi bak.
Recai!
Geldim aşk çiçeğim, geldim.
Abla, sen kaç gündür bozuksun bana. Ne oldu? Bir şey olmadı. Abla. Yok kuzum sana öyle gelmiştir. Yok bir şey. Ee, kızım şu salatayı uzatıver bana.
Ya bizi perişan ettin sen, bizi perişan ettin sen benden ne istiyorsun? Girdiğin anda hayatıma her şeyi yıkıyorsun, mahvediyorsun.
Yeter.
Yardım edin! Kimse yok mu? Yardım edin! Kimse yok mu? Kim var orada? Rıza sen misin? Kurtar beni Rıza.
Aa, özür dilerim. Erzurum'a gideceğim, yemin ederim Erzurum'a gideceğim. Bir daha Ankara'ya gelmeyeceğim, yüzümü bile görmeyeceksin yemin ederim. Ne olur bırakın beni, ne olur.
Nasıl gideceksin Erzurum'a? Saat on ikiye geliyor. Treni kaçırdın Nazan Hanım. Bir uğrayayım. Yeni yılını kutlayayım istedim ben de. Yeni yıl, yeni başlangıçlar. Değil mi?
Gideceğim, yemin ederim Erzurum'a gideceğim, gideceğim lütfen, lütfen.
Mutlu yıllar.
elli beş.
Aa, bir işte var, birinci çinko.
Birinci çinko.
Evet.
Acele et anne, on iki az kaldı ya.
Hayırdır inşallah. Alo.
Zuhal Hanım, kusura bakmayın bu saatte arıyorum sizi. Ethem ben, emlak ofisinden.
Ethem Bey, hayırdır bu saatte? Kötü bir şey mi oldu?
Zuhal Hanım, sizin bu kiracınız Ferit Bey. Evi boşaltmayacak. Çok geç olmadan haber verelim istedik.
Bir dakika, anlamadım. Nasıl evi boşaltmayacak? Bir yıllık kirasını saydım eline. Söz verdi.
Bizim ofise uğramayınca başka bir emlakçıdan mı kiralat diye soruşturduk. Kimseyle konuşup görüşmemiş. Bir saat önce de eve gidip konuşmak istedik ama küfür edip kapıyı kapattı.
Ethem Bey, nasıl olur böyle bir şey? Ben nakliyeyi ayarladım. Yarın, yarın eşyaları taşıtacaktım. Nasıl yapar böyle bir şey?
Yapar Zuhal Hanım. Herkes her şeyi yapar. Hata sizde. Ne imza almışsınız ne bir şey. Yani paranızı...
Anne hadi gel, son on saniye.
On, dokuz, sekiz, yedi, altı,
on, dokuz, sekiz, yedi,
Altı, beş,
dört,
dört, üç,
iki,
iki,
bir,
bir,
sıfır.
sıfır.
Mutlu yıllar.